Evet arkadaşlar, merhaba, ben Talha ve arkadaşlar bu da Muhtar Memo kanalı. Arkadaşlar bugün yepyeni bir seriye başlıyorum. Arkadaşlar bu sefer de hardcore hayatta kalma. Hadi bakayım, bitireceğim lan. Kendime hiç güvenim yok ama olsun, bitireceğim lan. Arkadaşlar Creeper aniden arkamdan patlarsa küfür ederim kesin. Ki bunun kitlesi olmayan kişiler de izliyor. Onun için küfür etmem tabii ki. Arkadaşlar bu benim oynadığım birazcık mod kullanıyorum ben. Arkadaşlar bismillah diyerek başlayalım. <laughs> Oo! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar güzel bir yerde doğmuşum. İyi, iyi, iyi. O kadar kötü değil. Evet. Ne istiyorlar şunlar? Ex ne alaka? İşte evet. Vesaire vesaire. Bunlar ne lan? Bunlar başka renk çakı falan. Bu ne? Abi bu ne? <laughs> Aa dur. Sarı terakota. Arkadaşlar sadece bir ölüm hakkı falan gibi bir şey mi var bilmiyorum ki. Ya ama yatak matak bir şey de yok. Oğlum ben nasıl gelişeceğim? Evet arkadaşlar şu an daha yeni hatırladım ki yaratıcılık modundan gidip yatak alamayacağım. Acı. Evet arkadaşlar bir bir vuruyoruz. Hadi bismillah. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar hardcore bildiğiniz gibi zor bir şey. Ki Allahsız bilgisayar çok kötü kasıyor. Arkadaşlar daha önce ben hiç hardcore'da oynamadım. Ki oynamak da istemedim. Çünkü arkadaşlar benim için hardcore birazcık fazla büyük. Arkadaşlar ben normal yani normal modda bile arkadaşlar oyunu bitiremedim. Ki ama arkadaşlar bayağı bir şeyler öğrendim yani arkadaşlar. Ben bayağı Minecraft videosu vesaire şeyler izliyorum. Neyse arkadaşlar ufaktan biz gelişimlerimize başlayalım. Arkadaşlar önüme gelen son koyunu da öldüreceğim bu arada. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Yine başladık. Yine buralardayız. Arkadaşlar hardcore'un en sevmediğim özelliği çok acıkıyoruz. Yani böyle zor. Arkadaşlar bu arada barışçıla marışçıla falan filan da alamıyoruz yani. Bakın seçenekler. Arkadaşlar illaki zorda oynamak zorunda kalıyoruz ki arkadaşlar hardcore'un mantığı bu ki evet. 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 Bu modu indirdiğimi unuttum. Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, yine böyle bir mod indirdiğimi unuttum. Ama bu normalde şey değil miydi? Böyle altına vurduktan sonra olması gerekmiyor muydu ya? Evet arkadaşlar ben... Lan 2 tane geldi. 4 tane gelmiyor muydu lan normalde bir çubuk? Ben yapmadım ki o çubuğu. <laughs> Ben yapmadım ki o çubuğu. Şimdi bir tane baltamızı yapalım arkadaşlar. Evet, hemen teknik işlerimizi yapıyoruz. Bundan sonrasında başka bir şey yapmıyorum ben genelinde. Tamam, okey. Arkadaşlar hardcore'da ilk günüm bu. Yani sıkıcı geçiyor. Koyun mu? Oğlum tavukmuş. Ya arkadaşlar böyle tavuk, ya sadece tavuk mavuk işte yani. Böyle. Ya arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Ya evet arkadaşlar, geri döndüm. Abi arkadaşlar yok ya. Bu arada ben çimenleri vurduktan sonra oyun kasıyor. Aa güzel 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 güzel. Ama ben zaten direkt buraya gelseymişim olayı halledermişim. Gel lan. Tamam okey, yatak hazır. Yatak hazır. Güzel. Anne. Evet arkadaşlar, ufak bir şey yaşadıktan sonra videoya devam ediyorum. Şimdi evet, temel gelişimleri yaptıktan sonra odun kırmaya devam ediyorum. Ya abi ben eklemedim mi? Aa güzel. Tamam arkadaşlar, okey, modumu eklemişim. Tamam. Kulübe gibi bir şey yapmam gerekecek. Ki gerekmeyecek. Dur, unuttum. Neyse arkadaşlar, benim zaten ilk gelişimim asıl bu olmalıydı. Çıktı. Arkadaşlar zaten benim asıl ilk gelişimim bu olmak zorundaydı. Bakalım. Arkadaşlar ilkten bir balta yapmalıydım. Çünkü balta benim daha çok işime yarayacaktı. Çünkü arkadaşlar bunların hepsi kırılıyor. Kırılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hardcore'daki birinci günümüzü sanırım bitireceğiz direkt. Uf, arkadaşlar daha önce hiç hardcore'da oynamadım. Vallahi şu an kafayı yemek üzereyim. Arkadaşlar benim minimap nasıl büyütülüyor? Ha, minimap Z ile büyütülüyormuş. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum da şurası full şeyle kaplıymış arkadaşlar. Bayağı bir yolum var bu arada benim diğer haritalar falan filan gitmem için. Evet arkadaşlar şimdi ya yine acıktım. Neyse arkadaşlar ben bir taş alayım. Birazcık taş. Aa arkadaşlar bakın neden ben hardcore'un neyini sevmiyorum. Hem çok hızlı acıkıyorsun hem de aşırı çok yaratıcı çıkıyor. Çünkü zor.
Tamam, güzel. Taş gelişimi yaptım. Yani taş devri. Arkadaşlar, bu arada ben oyundaki adım Valesk. Valesk. Arkadaşlar, bugün bir ad arayışına girdim. O ad arayışında doğru düzgün mantıklı bir isim bulamadım ki daha da mantıksız bir isim burada. Şimdi 8 tane mi gerekiyordu? Ama şimdi ben böyle demir şeyler... Ay ne demiri? Arkadaşlar, şimdi aklıma demir golem geldi. Aa, altında Aa, bilmiyordum. Altında gösteriyormuş arkadaşlar buralar. Bak şuralarda buralarda ne olduğunu falan gösteriyormuş. Ama oradan çıktıktan sonra gördüğünüz gibi orayı göstermekten vazgeçiyor. Çünkü neden artık orada değilim. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben hemen yatağımı yapayım. Sonra arkadaşlar çok fazla yapmam gereken şey var. Hardcore'da bitirememe ihtimalim var ya. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakalım. Maden fırını nasıl yapılıyor? Demir külçesi ve düzgün taşla yapılıyormuş. Bir tane de fırın gerekiyormuş. Arkadaşlar bundan yaparım sonra. Arkadaşlar birazcık mod oynuyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar, bunu sonra yaparız. Bunu sonra yaparız. Sadece şu var burada fırın. Arkadaşlar jest seçenekleri vesaire vesaire. Neyse arkadaşlar şu kapat. Kapat kapat. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir fırınımızı yaptık. Şimdi şuraya birazcık ekleyelim. Arkadaşlar zaten bunlar neredeyse beleş. Arkadaşlar şimdi hemen şunları ekleyelim. Sonra şuradan arkadaşlar hemen yapalım. Yapmaya başlayalım. Evet, beyaz yapacağım. Yaptım. Arkadaşlar zaten sonra bu hardcore'u kimseye almayacağım için hiçbir şekilde şeyim yok. Hadi piş piş piş. Evet arkadaşlar, hızlı acıkıyoruz diye yemeğimizi de pişiriyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi hardcore'a devam ediyoruz. Az önce beni Muhammed aradı. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Neyse. Tamam arkadaşlar. Ya abi. Arkadaşlar hardcore'da oynadığım için ayrı bir zorluğu var zaten. Burada onun üstüne yaratıklar maratıklar. Oğlum arkadaşlar ben gerçekten aşırı hafif almışım lan hardcore'u. Arkadaşlar ben hardcore'da böyle 2-3 dakikada işte hardcore'u bitiririm. O ne falan filan diyordum. Yok arkadaşlar, hardcore 50. bölüme kadar. Ne 50'si lan, 150. bölüme. Arkadaşlar bu bayağı uzun sürer lan. Arkadaşlar her gün bir videosu.
Az süre. Her gün bir video atsam o kadar sürmez bence. Şimdi şamarı koyarım. Kaçmaya çalışırsan daha büyük koyarım. Aa, yumurta çık. Yumurta nasıl çıkıyor lan? Ay merhaba babası. Ay ölüyoruz. Bebeğim sen artık kendi hayatını yaşa. İnek gibi mi öyle? Zaten ne yapacağını annem babasına ölmüştü. <coughs> Arkadaşlar birazcık hasta gibi. Evet, şurada da bir koyun varmış. Neyse arkadaşlar ben şu an yemek alıyorum, topluyorum vesaire. Şimdi öl. Ya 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 ya. Tamam. Uf. Uf. Tamam. Güzel arkadaşlar, bakalım derim 4 tane inek etim daha güzel. Arkadaşlar birazdan balık malık falan filan da alırım ama önce hemen yapmam gerekecek. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar akşam olur olmaz direkt uyumam lazım. Akşam olmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar şurada herhalde ay may çıkması falan gerekecek, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar uyuyup uyanalım, sonra ben videoyu bitireceğim. Heh tamam. Evet arkadaşlar uyuyup uyanalım. Şimdi videoyu bitiriyorum. İnşallah yaratıkla karşılaşmam. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten hardcore'da hala aynı yerdeyim. Lan oğlum şu ana kadar arkadaşlar end'e gitmem lazımdı ya. Obsidian falan vesaire. Çok şey istiyorum. Neyse arkadaşlar şuradan bir iki tane daha odun kıralım, bitsin gitsin ya. Yeter arkadaşlar şu an video çekmekten. Hayır tabii ki de. Minecraft söyleyeceğim. Yay. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Eğer daha çok bu şekilde hardcore videosu istiyorsanız ki <laughs> istemeyin ya. Arkadaşlar hardcore bitirmek imkansız ama arkadaşlar eğer isterseniz yani 3 like gelirse arkadaşlar bu hardcore videosuna sizin için arkadaşlar çekeceğim lan. Bir kere daha çekeceğim. Arkadaşlar bu arada hardcore olduğunu şu kalplerimden anlayabilirsiniz. Normal kalp böyle olmuyor. Neyse arkadaşlar saygılar, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay ve arkadaşlar eğer hardcore'un devam etmesini istiyorsanız 3 like. Görüşürüz.